Ben de soyunacağım. Çok sıcakladım ya.
Soyunak da. Oh,
Çık çıkar
Çıkarın beyler.
soyunu.
Oh oh.
çıkarma.
Çıkar çıkar.
Çok güzel.
Ee,
Oh.
Gel biraz yatalım gel.
Abi bu gece ben sende kalabilir miyim be?
Gel gel birlikte yatalım gel.
Yok.
Ailem aç kaldı. Evime ekmek götüremedim. Ailemin ölümüne sebep oldun sen.
Gel lan buraya.
Aa!
al sana al.
Merhaba canlar, ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte manyak bir videoyla karşınızdayım gençler. Evet, bugün ne mi yapıyoruz? Bugün tatil yapacağız. Tatil yapacağız. O zaman videomuz üç iki bir başlıyor. Oh be abi, yatmak da varmış yaz günü ya. Bakar mısın abi şuraya? Güneş de açmış. Tam havuzun kenarına gelmişim, böyle eğleniyorum derken. Oğlum Gucu, senin ne işin var lan burada?
Abi ben de geldim tatile. Aynı tatile gelmişiz ya.
Ya abi bir, bir salın beni ya. Bir salın beni ya. Beni bir bırak! Şurada bir yatmışım, bir güneşleniyorum, bir yaz keyfi. Bakar mısın üstüme? Çekmişim.
Kolacı.
Çek.
Kolacı.
Kola nerede?
A
Ya kola nerede?
Kolacı geldi. Buz gibi kola.
Abi, abi katıyor size standı. Al abi. Abi stand suda. Alabilirsin on dolara. Buz gibi kola abi.
Ya İstanbul'da Taksim'de geziyoruz. Abi bu nedir ya? Anında seyyar satıcı geldi abi. Gucu geldiğimiz geldiğimiz yere bak Allah aşkına ya.
Buyur abi. Ya adam geziniyor ya.
Abi boş şey kola alın bir tane.
Bu ne ya?
Ver hadi ver, kola ver bize.
Allah aşkına.
Gel Gucu, biz burada yatalım abi gel.
Al abi.
Tamam abi.
Tamam abi.
Getir bize, getir.
Getir abi. İki tane buzlu olsun.
İki tane buzlu getir. Seri olsun seri. Alo.
Tamam.
Hadi.
Alo getiriyorum getiriyorum. Alo nasıl?
Abi kolaları içerim sonra havuza girer miyiz?
Bu kola alın.
Kola. Bloxy. Evet. Ver kankam, ağzıma ağzıma ha.
Ağzıma ver abi.
Sen kendin mi içiyorsun oğlum?
Al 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 al.
<laughs> Lan yeri alırsınız mı?
Al attım alın alın yanlıştı.
Bu nasıl bir bu nasıl bir hizmet?
Abi bir de abi bir şey diyeceğim. Alın işte.
Ben bu otelden
Ver.
Alın.
şikayetçi olacağım.
Ver. Ver ağzıma doğru.
Al al
Ha.
Ağzıma ver abi.
al. Aa.
Oo, tamamdır.
Ucu Bey alın.
Bana da içer.
Gucu'yu da besle.
Ucu Bey al al.
Teşekkürler. Oh oh. Mis lıkır lıkır be.
Efendim ücretiniz elli dolar.
elli dolar mı?
Evet.
Bozayım mı ekonomini?
Tamam biz
Tamam.
Zam geldi.
sonra bırakacağız kasaya.
Tamam veririz ya, veririz veririz. Şöyle bir yüzelim abi.
Gelin siz.
Aman.
Ben de geliyorum abi. Oh.
Aha dur bakayım bir.
Mis mis. Ben yatıyorum burada.
Oy, keyfe bakar mısın?
Neyse satışımıza devam edelim.
Abi ben de bindim üstüne.
Bin üstüme mi?
Evet. Burada duruyorum abi.
Gençler yalnız üst üste binmeyin. Her an batabilirsiniz.
Pardon güvenlik bey. Ben gidiyorum.
Abi şurada kaykay varmış. Ben kaykaya gidiyorum abi.
İnşallah bir şey olmaz abi.
Aa,
Güvenlik buz gibi kola istiyor mu?
Sakatlamayız kendimizi. İnşallah bir şey olmaz abi.
Güvenlik buz.
Sakatlamayız.
aa, lan beni beni kurtarın lan.
Allah!
Kaldım burada böyle. Oturdum kaldım.
Adam orada.
Güvenlik güvenlik adam boğuluyor.
Güvenlik gelecek. Ben öldüm mü? Öldüm öldüm. Abi inanılmaz. Kafa atıyor güvenlik bana. Aha kafa. <laughs> Aa gitti, Gucu da gitti.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Efendim ama efendim.
Ah, ah, çıktım ben be.
Ah yeah, let's go.
Tamam.
Aa gucu be, yorulduk abi. Bir yemek yememiz yok mu ya?
Var abi de.
Buz gibi kola.
Bir dakika abi.
Buz gibi kola.
Sen abi bayağı ıslatmışsın üstünü ya.
Abi bu adam kimi mi?
Bir dakika abi, ben hemen hemen hallediyorum. Şöyle.
Hallediyorum hemen abi.
Hayda.
Sileyim ben seni abi.
Hayda. Bu adam hep abi üst, ağzıma girdin ağzıma.
Havlularla. Şöyle.
<laughs>
Abi dur yüzünü sileyim. Hoppa.
Sil, sil kardeşim.
Hazır abi, yemek yiyebiliriz artık.
Oo, hadi yiyelim.
Buz gibi kola alın.
Hamburger buyurun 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 efendim.
Oo on beş lira.
Buyurun efendim on beş lira.
on beş lira, on beş lira. İyi abi, yeriz ya.
Buyurun.
Yeriz.
Ama self servis hocam.
Ucuz ya.
Hocam self servis olaya.
Self servis mi? Ya abi her her gittiğimiz yerde self servis.
Evet.
Gözünü seveyim. Ben burada yatıyorum abi. Benim hamburgerim gelsin, kolam gelsin.
Ben ben veremem ben. Ben self servis.
Hayda. Hayda. Gel bir tane hamburger yiyelim bari, gel.
Vallahi biz alacağız.
Buyurun efendim buyurun buyurun.
Buz gibi kola alın lütfen.
Ver abi bir tane ver bize.
Abi ben de sıfır dolarım var. Sıfır, hamburger sıfır dolar, beleş
Sıfır mı?
Bize be, ısmarlasana be.
beleş.
Ismarla bize.
Tamam tamam hadi benden olsun. İlkler benden.
Ya eyvallah. Oh.
E, a, a, adam kendi yiyor hamburgeri.
Bize de verir misin abi? Aa, bize de ver.
Ya kalanını size verecektim ama.
Şöyle yedir bana.
Buz gibi kola. Buz gibi kola alın.
Yedir bana.
Yedir bana <laughs> diyor.
Buyur al al al.
Arkadaşlar buz gibi kola.
Bir ısırık ben bir ısırık sen. Tamam.
Git kola değil başka bir içecek getir ya.
Tamam.
Kolacı yeter vallahi, baydın bizi ha.
Mis gibiymiş.
Bıktık ya.
Be çok güzel.
Buz gibi. Tamam efendim.
Aha attı. Hamburgeri attı yere. Ben alayım ben.
Ya nimet.
Ben aa tekme atıyor.
<chuckles>
Lan oğlum oğlum ben daha yiyemedim, atıp atıp duruyorsunuz yere ya.
Aa, pislendi o ya. Yenmez bir daha.
Abi burada bir tane sahil güvenlik kalmamış. Sahil güvenliği de ben yapacağım. Burası nasıl bir tatil yeri ya? Abi nasıl geldik biz? Ben şuraya bir gireyim abi. Bir sıcak bastı. Ondan sonra bir saunaya girmem yok mu peki? Şurası da sauna galiba. Abi şöyle hafiften.
Mis.
Ses mi geldi içeriden?
Sıcacık. Sıcacık mis gibi ya.
Of ya ben de soyunmaya başlayayım.
Ben de soyunacağım. Çok sıcakladım ya.
Ya
Soyunak da çok
Oğlum.
çok sıcak ya.
sıcakladım.
Gel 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 gel.
Soyuna.
Ne oluyor lan
Gelin soyuna.
Çıkar çıkar çıkar.
içeride?
Oh
Çık çıkar.
Çıkarın beyler.
soyunu.
Oh oh.
Çıkar mı?
Çıkar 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 çıkar.
Çok güzel.
Oh,
Oh.
Ay.
oh soyunduk.
A da
A
Peki. Aa.
Aa,
ne yapıyorsunuz burada?
ay.
anam baskın, anam baskın. Abi bir şey
Sharrdy abi
Oğlum burada.
yapmıyoruz.
sen ne yapıyorsun burada?
Abi.
Adam da ne yapıyoruz?
Oğlum saunaya geldim ya.
Efendim, efendim biz,
Abi biz buradaydık zaten.
Şurada biraz ter atayım dedim ya.
efendim ayıp olması da biz soyunduk, çok terledik.
Hoş geldin anne.
Yapmış mıyım?
Ha, iyi yapmışsınız ya.
Ne yapar?
Abi bu nedir burası?
Abi
Abi sen,
Burada
birazcık daha.
sen,
göz gözü görmüyor. Aha bak Ulaş da buradaymış.
abi seni de soyundurayım mı?
Ulaş ne yapıyorsun?
Abi
Ellerimi ısıtıyoruz biz. Ne yapıyoruz şu an? Abi beni bir siler misin sana zahmet?
Sileyim abi, çok terlemişsin.
Her tarafım ter oldu. Şuraya bak. Ellerim var ya.
Abici buz gibi, buz gibi kola isteyen var mı?
Ulan nerede?
Adam yine kola diyor ya.
İçecek.
Yürü git ya. Abi bir salmadı bu adam bizi ya. Elim ısındı artık. İndirebilir miyim lütfen?
İndir abi indir.
Evet evet indirebilirsin.
Şöyle biraz vücudumu şey yapayım.
Abi ben başka yerlerimi bir ısıtayım şöyle.
O, o, o burası yanıyor yalnız ha.
Yanıyorsun Fuat abi.
Oy.
Burası yan Ana! Burası
Abi
Suya attı,
yanıyor harbiden ha.
ayakların yandı, ayakların yandı ya.
suya attı, suya attı.
Yeter, daraldım. Vallahi daraldım. <laughs> Abi oh be. Oğlum burası çocuk havuzu mu?
Oh havuz keyif. Aa,
Evet efendim burası çocuklar için.
A
Arkadaşlar yalnız burası çocuk havuzu. Dikkat edin.
Dikkat mi edelim burada? Dikkat etsek ne olacak ki? <laughs> Şuraya bak.
Burası
Zıplamayın. Aya Zıplamayın, ayağınız her an yere çarpıp kırılabilir.
Güvenlik, ben buradan atlamak istiyorum. Atlayabilir miyim? Ben atlıyorum.
Hayır yasak. Hayır hayır yasak.
Ben de ben de atlayacağım, atla.
Yasak.
Hayır yasak.
Aa!
Atladı. Ceza.
Hayır bacağım.
Arkadaş.
Kaçmayın. Kaçmayın.
Kaç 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 kaç
Aa!
Hapse gir.
kaç kaç kaç.
Güvenlik.
Hapse.
Abi burayı terk et. Burayı terk et hızlı bir şekilde.
Gel gel.
Burayı terk et.
Bak adam
Efendim kaçamazsınız.
Bucu.
Kaçmayın.
adam hala hamburger satmaya çalışıyor. Kan bir beş kuruşum yok, beş kuruşum. Şuradan bir tane tatile geldim ya.
Ama para ihtiyacımız var bizim de efendim.
Bucu Bey şuraya
Evet. Biz de
Abi
yatarsanız tedavi edeyim bir.
esnafız.
Bucu Bey.
ben her şeyi dahil aldım.
Kardeşim.
Şuradan bir tane hamburger.
Kardeşim biz buraya gelirken yemek, içecek hepsi içinde dediler.
Gidemezsiniz efendim.
Biz öyle geldik.
E var dendi.
Bu nedir ya Gucu?
Hala kazıklamaya çalışıyorsunuz.
Yokmuş kendi abi, gel odamıza gidelim, gel gel. Gel biraz yatalım gel.
Abi bu gece ben sende kalabilir miyim be?
Gel gel birlikte yatalım gel.
Evet.
Gel abi sana ev, evimi göstereyim abi. Aynen. Otelde aldığım en kral yer dediler. Dediler ki burası dediler efsane, fantastik, mükemmel.
Mükemmel, mükemmel.
V I P kral odası falan dediler. Gel bir girelim kankam benim şöyle. Şöyle abi burası benim. İşte gördüğün gibi bir dünya eşya var. Yatak, döşek, ne bileyim PlayStation maşallah hepsini düzmüşler. V I P dolandırıldık. Dolandırıldık.
Allah Allah. Abi manzara bak çok güzel değil mi?
Aynen aynen manzaraya vermişiz bütün parayı. <laughs> Aga be. Niye burası böyle bomboş lan? Harbiden dolandırıldık ya. Bir tane hamburger alamıyoruz. Evin içerisine girip yatacak yerimiz yok. İnsan bari bir tane yatak koyar. Yere yatamıyoruz mu ya? Abi otelde paramız yoksa, sıfır dolarımız varsa abi ne yapacaksın? Gideceksin aşçı olacaksın. Artık elimi işimi gücümü aldım geldim. Artık bu otelde çalışıyorum abi. Bu otelde hamburger alamıyorsam hamburgeri ben satacağım. Şu rakibimizin yanına koyalım. Gel abi. Ben de on dolar. Gel.
Nasıl nasıl on dolar?
on dolara satıyorum. on beş dolar yazdığına
Selamünaleyküm.
Be- benimki daha
bakmayın.
Of.
sağlıklı.
O
Ben daha yeni yaptım. Taze taze. Gel abi gel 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 gel. Alın buradan gençler.
Benden alın on do- Ne demek?
Hadi.
Oo, o hamburger mi?
ben daha önce de senden
Oo bir
Severiz abi.
almıştım. Sen kazıkçısın, ben buradan alıyorum.
Oha.
Ben de.
Ama ama asıl olan benimki.
Nasıl, güzel mi?
Kazıkçı.
A.
Evet abi köfte çok güzel. Bir tane daha alacağım ya.
A. Al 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 al.
Güzel tadı ya.
Abi zaten iki saatte yüzüyoruz ya. Yatarak yiyeceğim ben.
E tabi abi yemek yemeyiz. Aynen yatarak ye.
Oo.
Oo. Vallahi yalan ettik abi. Kusura bakma kardeşim benim.
Abi.
Sana
Bir tane beleş hamburger istedik. Bir tane bir şey vermedin be.
Oo.
ama ben de geçinmem lazım benim de. Kendi evime bakmam lazım, aileme bakmam lazım.
Eko Ekonomi aga be. Ekonomi batmış oğlum. Bizde on dolar gel. Boş ver on beş doları. Benden alıyorsunuz.
Uy, çok güzel abi, çok
<laughs>
Buraya gelin.
güzel.
O sağlıklı değil, benimki daha sağlıklı.
Ya bakar mısın nasıl veriyoruz bak. Özel paketinde.
Abi, abi köfte neyden yapılmış, dana mı?
Mis gibi.
Özel yapım kardeşim, söylemiyorum. Evet, hamburgerleri satıp paramızı kazandığımıza göre şimdi tatilin tadını çıkartabiliriz abi.
<laughs>
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Niye ağlıyorsun hamburgerci?
Senin yüzünden ailem aç kaldı. Evime ekmek götüremedim. Ailemin ölümüne sebep oldun sen.
Kardeşim ben ne yapayım ya? O zaman sen de biraz daha ucuza satsaydın. Şurada bir tane hamburger yedirttirmedim beleşe kardeşim. Bana ne, ben gidiyorum kardeşim. Tatilimi yapacağım.
Nereye gidiyorsun kardeşim, gelsene.
Ne var kardeşim ya? Lan ne oluyor burada? Hepinizin elinde sopa var. Ne yapıyorsunuz?
Senin yüzünden çocuklarım öldü.
A, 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 a.
Gel lan buraya.
Aa!
Al sana al. Niye çocuğu adam çocuğun öldüğüne? Ayıp değil mi lan?
Aa!
Vurun ya, vur vur vur.
Ayıp değil mi lan? Utan lan birazcık. Utan lan birazcık. Al sana al. Utan birazcık. Terbiyesiz adam.
Gelin ya, gelin gelin, öldü galiba ya.
Al.
Bırakın ölsün orada.
Öldü.
Hadi gidelim biz buradan.
Harbi ya. Kaçın beyler, polis gelebilir ya.
Adamı öldürür şimdi ne yapacağız? Siren sesi mi geliyor? Polis geliyor galiba.
Vallahi geliyor galiba.
Beyler kaçın kaç.
Kaçın kaçın
Kaç kaç
Kaç kaç kaç.
kaçın, polis geliyor.
kaç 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 kaç. Polis geliyor kaçın.